Haftanın maçı Trabzonspor, Konyaspor. Trabzonspor geçen hafta Kasımpaşa'yı 1-0 mağlup etti. Çarşamba günü Denizlispor'la Türkiye Kupası maçına çıkacaklar. Konya maçında arkadaşlar Perez cezalı olacak. Konyaspor tarafında ise geçen hafta Giresunspor'u 1-0 mağlup ettiler. Bu sene gerçekten ayakta alkışlanacak bir performans sergiliyor Konyaspor. Keşke böyle daha güzel takviyeler, daha böyle heyecan verici isimler gelsin Konya'ya. Lige renk katıyor. Bu sene yani şu kadroyla, bu kadro yapısıyla ve başarılı teknik direktörüyle lige ayrı bir hava kattı. Bu yüzden bile sırf Konyaspor'u tebrik etmek lazım. İşte Ahmet Çalık rahmetlinin ölümü, Serdar Gürler'in gidişi. Buna rağmen bence ligde çok güzel gidiyorlar. Rakip tabii Trabzonspor. Yani çok nasıl diyeyim böyle artık kaybedenin çok ağır bir yara alacağı bir maç. Trabzon yenerse psikolojik olarak Konyaspor takipçisi olduğu için artı bir galibiyet halinde şampiyonluğun artık şampi diyebilir Trabzon kazanırsa. Fakat Konyaspor kazanırsa işin rengi değişir. Tam böyle kafa kafaya bir kıran kırana bir şampiyonluk mücadelesi olabilir. Konyaspor bu hafta ayrıca bu hafta Salı günü Karagümrük'le bir Türkiye Kupası maçına çıkacak. Benim bu maçta tahminim arkadaşlar kısır geçmesini bekliyorum maçın. Çünkü dediğim gibi kaybeden ağır bir yara alacak. Böyle 0-0, 1-1 gibi bu skorlarla maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Ben kadromda iki taraftan da herhangi bir kadroma iki taraftan da herhangi bir futbolcu almayı düşünmüyorum. Yani bir beraberlik benim tahminim bu hafta Trabzonspor Konyaspor maçında arkadaşlar.